Efendim merhabalar. Ben Faik Fakabasar. Reis Sedat Peker'le bugüne kadar onlarca kez FaceTime üzerinden görüntülü görüşme yaptım. Daha yakın zamana kadar tabii bu görüşmelerin benim için bir kıymeti harbiyesi yoktu. Gayet doğal, sıradan görüşmelerdi. Ama ne zaman ki Sedat Peker FaceTime ifşalarına başladı, ben ve benim gibi Sedat Peker'le görüşenler için kabus dolu günler ve geceler başlamış oldu. Allah inandırsın, bakın her gün, her gece, her dakika acaba bizi de ifşa eder mi diye korku içerisinde yaşamak zorundayız. Sedat Peker'in sosyal medya hesaplarını herkesten daha sıkı takip ediyoruz. Hani sıra bize ne zaman gelecek acaba diye. Mesela biliyorsunuz Sedat Peker bugün akşam saatlerinde bir görüntülü görüşme ifşa edeceğini söyledi. Bak, ben dün geceden beri şu gözlere bakın arkadaşlar, şu saate kadar iki gram uyku uyumadım. Vallahi zombi gibi dolaşıyorum şu anda yani. Hayır, işin kötüsü Sedat Peker'le yaptığımız görüşmelerde ne konuştuğumu da hatırlamıyorum. Yani bizim partiye mi salladım? İçişleri Bakanımıza mı? Damat Bey'e mi salladım? Ekonominin yerlerde süründüğünden mi yakındım? Ülkede iyi giden tek bir şey olmadığını mı söyledim? Cumhurbaşkanımızı arkadan mı hançerledim? Hiç belli değil, hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani Allah muhafaza Sedat Peker benim ifşa videomu yayınlasa herkesten daha çok ben merakla izlerim. Ne demişim acaba videoda diye. Çok feci bir durum yani, çok. Ya diyorum Sedat Reis'i görüntülü arayıp rica edeyim. Ya reis benim görüntüleri bir zahmet bir siliver, ne istersen yaparım senin için diye. Yani onu da kaydedip yayınlar bu diye vazgeçiyorum sonra. Aynı mağduriyeti yaşayanlar olarak FİMADER adında bir dayanışma derneği kurduk. FİMADER, yani Facetime İfşa Mağdurları Derneği. Haftada birkaç kez bir araya gelip e, Sadi Bey'in liderliğinde birbirimize destek olup moral veriyoruz. E tabi daha önce o ifşalandığı için e, daha tecrübeli bize göre. Hep beraber nargile çekip bu karanlık günlerin geride kalacağı günleri hayal ediyoruz. Böyle el ele tutuşup o talihsiz FaceTime görüşmelerini zihnimizden atmaya, unutmaya çalışıyoruz. Hep birlikte bazı alışkanlıklarımızdan kurtulmaya çalışıyoruz. Mesela biliyorsunuz biz Sedat Peker'le görüşenler olarak e, şu hareketi e, çok sık yaparız. Tabii yani şu hareket meşhurdur bizde. E, tabii toplum içerisinde de gayri ihtiyari sık sık e, bu hareketi yapınca e, insanlar doğal olarak bize bakıyor, dikkatlerini çekiyoruz. Kendi aralarında konuşuyorlar. Bak diyorlar, bu adam kesin Sedat Peker'le e, FaceTime görüşmesi yapmış diyorlar. Böyle bize bakıp bakıp dedikodumuzu yapıyorlar. Koduğumun boş beleş adamlar. E, Sedat Peker'le zamanında el ele kol kola güle oynaya çekindiğimiz, poz verdiğimiz tüm resimleri e, siliyoruz arşivlerden, bulup bulup tek tek siliyoruz.
E, zamanında Sedat Reis, Sedat Reis diye göklere çıkardığımız e, tüm iltifat cümlelerini, tweetleri, tüm kayıtları efendim yok etmeye çalışıyoruz. E, sürekli karşımıza çıkan eski tweetleri görmekten artık bıktık, usandık, e, takip edemiyoruz. Yani elimden gelse arkadaşlar inanın bak Twitter'ın ana binasını Jack'le birlikte havaya uçururum. Ama maalesef Twitter'ın merkezi bildiğiniz gibi Amerika'da, oraya gücümüz yetmiyor. Tabi Afrika'ya, Orta Asya'ya operasyon yapmak kolay. Bazı arkadaşlar e, peki Sedat Peker'in görüşmeleri kayda alacağı hiç mi aklınıza gelmedi diye soruyor. E vallahi bu soruyu ben de kendime soruyorum aslında ama Sedat Reis görüşme esnasında o kadar doğal konuşuyor ki yani hiç ihtimal vermiyor insan. Mesela Sedat Reis her FaceTime görüşmesinde istisnasız oğlum bana oradan bir sigara gönder, işte kül tablosu gönder, işte telefonu bir şarja koyun oğlum kapanacak e, falan deyince insanın aklına acaba görüşmeyi kaydediyor mu gibi bir ihtimal gelmiyor haliyle. Biz de açıldıkça açılıyoruz. E, yol arkadaşı, kardeş, bakan, reis demeden alayını gömdükçe gömüyoruz. Gömdükçe gömüyoruz. E tabi ifşa edilme korkusu insanın psikolojisini alt üst eden bir şey. E, Sedat Peker'in videolarında isim vermeden anlattığı her olayı ben üzerime almaya başladım. Lan ben ne ara marinaya çöktüm? İşte bu adam bana neden kel diyor gibi e, saçma sapan alınganlıklar göstermeye başladım. E, geçen gün kibrit kutusuna sığmaya çalışırken hanıma yakalandım. Hanım hemen doktor çağırdı. Doktor bir ara muhabbet nasıl oraya geldiyse Faik abi kırk yaşından büyük insanları çok dinlemeyeceksin. Gençlere kulak vermek lazım deyince ben derhal özel harekat polislerini çağırttım da yaka paça adamı aldılar götürdüler. Yani böyle devam ederse Sedat Peker'le görüşenler olarak hepimiz maalesef şizofren olup çıkacağız. E, bu psikolojiden nasıl kurtuluruz? Valla bazen hani diyorum bir an evvel sıra bana gelsin, benim videomu yayınlasın da hiç olmazsa kurtulayım diye düşünüyorum. E yani sırasını bekleyen kurbanlık koyunlar gibi düşünün. Hani en son sırada olan ya da sırasını bilmeyen koyun için hayat nasıl zehir oluyorsa bizim durumumuz da aynen öyle. <laughs> Ya çok zor ya. Vallahi çok zor bak. Ya yemin ediyorum her gün etlerinin parça parça koparılması nasıl bir şey, nasıl bir duygu. Bakın bunu yaşayan bilir. Ben buradan Sedat Reis'e seslenmek istiyorum. Ne olur bak Sedat Reis. Ya yayınla gitsin artık benim ifşa videomu ya. Bitsin bu işkence ya. Vallahi bak her gün her gece bu işkence yeter ya. Has. Ya şimdi hatırladım. Ben Sedat Peker'le son görüşmemizde Cumhurbaşkanımıza yakın görünen herkes ondan aslında nefret ediyor. Tamamen maddi çıkarları için yanaşıyorlar Cumhurbaşkanımıza demiştim ya. Yarın Cumhurbaşkanımız düşsün ilk tekmeyi ben atarım demiştim hatta. Aa. <laughs> Kapı kapatın şu yayını ya. Kapatın gitsin şu yayını ya. Bir dakika, siz bunu yayınlayacak mısınız şimdi?